FolksDev ekranlarından herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde Twitch kanalımızda bir yayın yapmıştık genel Git kullanımı üzerine. Bu e, yayının yayın tekrarını açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ben bugün YouTube'a özel bu videomuzda Git kullanmaya nasıl başlarsınız bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce hala FolksDev kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı da desteklemeyi unutmayın lütfen. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi bu kısmı dediğim gibi YouTube bir Twitch kanalımızda bahsetmiştim zaten. Yayın tekrarlarında linkini bırakıyorum açıklama kısmında, oradan izleyebilirsiniz. Ben bugün size e, Git kullanmaya nasıl başlarsınız bundan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere iki farklı senaryo var. Birincisi uzak sunucudaki bir projeyi kendi bilgisayarınıza nasıl indirirsiniz? Bu birinci senaryo. İkinci senaryo ise kendi bilgisayarınızdaki bir projeyi uzak sunucuya nasıl gönderirsiniz? Kod örnekleri, komut örnekleriyle sizlere göstermeye çalışacağım. Yine her zaman olduğu gibi bizim meşhur FolksDev Bank uygulamamız var. FolksDev GitHub sayfasından buna ulaşabilirsiniz. Şimdi birinci senaryoda şunu yapacağız. Bu hali hazırdaki projeyi kendi bilgisayarıma indireceğim. İkincisi ise kendi bilgisayarımda yine aynı projeyi farklı bir repository'e göndereceğim. Bu da ikinci senaryo olacak. Kendi bilgisayarınızı indirmeniz için şu kod kısmında bir tane U R L var. Bu U R L'i kopyalamanız gerekiyor ya da yanındaki butona tıklamanız gerekiyor. Bu U R L bu sayfa U R L'inden farklı bir U R L. Onu karıştırmayın. Sonunda git nokta git uzantısı var çünkü. Ben şimdi bunu kopyalıyorum ve masa üstüne dönüyorum. Evet, masa üstüne geldiğimizde az önceki FolksDev Bank projesi, GitHub'daki bu FolksDev Bank projesi benim bilgisayarımda hiç yok. Bu klasör altında yok. Bunu yapmanın çok kolay bir yöntemi var. Kendi bilgisayarınızı uzak sunucudaki bir projeyi indirmeniz için kullanmanız gereken komut git clone. Git clone ile hangi klasör altında bu projeyi indirmek istiyorsanız o projeye gidip, o dosyaya gidip git clone kopyaladığınız U R L'i yapıştırıyorsunuz ve bilgisayarınızı indirmiş oluyorsunuz. Bilgisayarınızı indirdiğinizde zaten direkt FolksDev Bank, biz FolksDev Bank projesini indirmiştik. FolksDev Bank burada gözüküyor. Şimdi bu projeyi açalım ve bir değişiklik yapıp değişikliğimizi uzak sunucuya gönderelim. Evet, ben projeyi açtım. Ufak bir örnek olması için Customer Controller'daki U R L'i Customers olarak değiştirdim. Değiştirince zaten IntelliJ'de de burada mavi şekilde renklendirdi. Bu bir değişiklik var demek. Şimdi bu değişikliği uzak sunucuya göndermem için ilk öncelikle bir değiş-, değişikliklerimizin listesini görüntüleyelim. Bunu da git status komutuyla yapıyoruz. Böylelikle yapmış olduğumuz değişiklikler görmüş oluyor. Git status'tan sonra git add deyip nokta yaparsanız, nokta işaretini, e, yazarsanız yapmış olduğunuz bütün değişiklikleri stash dediğimiz ara bir konuma atıyor. Daha sonrasında git commit eksi m deyip commit'inizin mesajını verdiğiniz zaman customer U R L change diyeyim ben buna.
Böylelikle kendi lokal Git altyapınızdaki bir veri tabanına bu değişiklikler mesajla birlikte yazılmış oldu. Hala uzak sunucuya bu değişiklikler gitmedi. Bu değişiklikleri uzak sunucuya git göndermeniz için ise git push komutunu yazıyoruz. Git push komutunu yazdıktan sonra sizden bir kullanıcı adı ve şifre soruyor. Bu GitHub kullanıcı adı şifreniz. Ben şimdi bunu gireceğim. Evet, kullanıcı adı şifreye girdikten sonra gönderme işlemi tamamlandı. Tekrardan uzak sunucuya geldiğimde, yani GitHub sayfamıza geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi vermiş olduğum mesajla birlikte yeni komutu, yeni versiyonu görüntüleyebiliyorum. Controller'a gidelim. Customer Controller'ı değiştirmiş yapmıştık. Customers U R L'i gelmiş oldu. Böylelikle ilk senaryoyu gerçekleştirmiş olduk. Şimdi ikinci senaryoya geçelim. İkinci senaryoyu yapmak için öncelikle uzak sunucuda içi boş bir tane repository oluşturmamız gerekiyor. Bunun için new repository diyorum GitHub sayfasında. Bu repository isminizin unique olması gerekiyor. Ben FolksDev Bank iki dedim bunun adına. Öbürü direkt sadece FolksDev Bank'tı. Hiçbir şey eklemiyorum. Create repository diyorum. Ve böylelikle boş bir tane repository oluşturmuştum. Ama içi boş. Hiçbir şey yok. Ben istiyorum ki bu repository'ye bizim bilgisayarımızdaki projeyi göndermek istiyorum. Şimdi burada bazı adımlar söyleyeyim. Bu ikinci senaryoyu oluşturacağız biz. Şurada var olan repository'nizi göndermek için. Birincisi, bunu yapabilmek için kendi bilgisayarımızda bir git init işlemi yapmamız lazım ki bu dosyanın bir git repository'ye bağlı olduğunu konfigürasyonunu ilk yapalım. Daha sonrasında git remote add origin deyip burada vermiş olduğu U R L'i yapıştırmamız lazım. Ben bütün satırı kopyaladım. Git remote add bir konfigürasyon ekliyor. Daha sonrasında yapmam gereken şey şu. Git status diyorum. Bütün değişiklikler var. Çünkü bu dosyalar daha hiç gitmedi öbür tarafa. Öncelikle <clears throat> git add nokta diyorum. Bütün hepsini ekle diyorum. Sonra git commit eksi m, İlk mesaj olarak klasiktir initial initial commit diyorum. Hepsi ara katman alındı. Git push dedikten sonra şöyle bir ilk defa push yapacağım için bu bu, bu repository'ye git push set upstream origin master diyorum. Benden tekrar kullanıcı adı şifre koyuyor, istiyor. Bunları şimdi gireceğim ben. Evet, kullanıcı adı şifreye girdikten sonra benim bilgisayarımda olan bütün projeyi karşı tarafa yolladım. Şimdi burada bir sayfayı yeniledikten sonra bilgisayarımdaki bütün komutlar, bütün kodlar karşı tarafa gitmiş oldu. Böylelikle iki senaryoyu da görmüş olduk. Bugün anlatmak istediklerim bu kadardı. Bu iki farklı senaryoyu göstermek istedim YouTube kanalımıza özel olarak. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna, yorumlarınızla desteklemeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.